Sevgili dostlar, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. üç Ağustos Perşembe günü oynanacak olan UEFA Konferans Ligi ön eleme rövanş karşılaşmalarını konuşacağımız video olacak. Tabii öncelikle şunu söyleyeyim. Konferans Ligi olmasından kaynaklı ekstra dikkatli olmakta kesinlikle fayda var bana göre. Tabii ki sezon genelinde Konferans Ligi'nde kullanacağız, değerlendireceğiz. Mutlaka bize kazanç da sağlatacaktır ama e, ne olursa olsun grup aşamalarına kadar en azından bu eleme maçlarında ben e, temkinli olmakta fayda olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. Baktığınızda zaten siz de bültene birçok maç görüyorsunuz. Tonla karşılaşma var. Mutlaka e, hayatınızda ilk kez gördüğünüz birçok takım da vardır. Yani dolayısıyla e, bu dönemde eleme karşılaşmaları döneminde çok da fazla e, bel bağlamamak lazım bu mücadelelere. Yani çok böyle güven baremi yüksek karşılaşmalar açıkçası değil. Çünkü Konferans Ligi de Şampiyonlar Ligi'ne U E F A'ya kıyasla gerçekten prestiji düşük bir turnuva. E, ben genel olarak takip ettiğim, bildiğim takımlar üzerinden ilerlemeye çalıştım ve koca bültenden de altı karşılaşmaya kadar indirgedim açıkçası tercihlerimi. E, bunları sizlerle paylaşacağım. Sizler de yine eğer şayet aralarından aklınıza yatan tercihler bulursanız bunları kendi kuponlarınıza taşıyabilirsiniz. Aslında doğrudan maçlarımıza da geçelim istiyorum. Birazdan çünkü Galatasaray Žalgiris maçı da başlayacak. Direkt ona geçeceğim ben de videodan sonra. E, tabii öncesinde şu ufak hatırlatmayı yine yapalım. Bunu malum sizlere hatırlatmak durumundayız sevgili dostlar. Kanalımızın ilerlemesi, daha da gelişmesi için e, beğenilerinize ihtiyacımız var. Yazabiliyorsanız yorum yazmanız yine önemli. Abone değilseniz yine ücretsiz şekilde abone ol butonuna tıklayarak da abone olursanız gerçekten çok mutlu olmuş olurum. Hepsi çok ufak zaman alan şeyler ve e, inanın katkısı hem bana hem kanala son derece büyük sevgili dostlar. Desteklerinizden dolayı da şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Evet, ilk mücadelemizle başlayalım isterseniz. E, Žalgiris'le Lech Poznan karşı karşıya geliyor. Tabii bu diğer Žalgiris, yani Litvanya Galatasaray'ın rakibi yanılmıyorsam Žalgiris Vilnius, bu da Žalgiris Kaunas. İlk maçtan Lech Poznan'ın Polonya'da aldığı üç birlik bir avantaj var. Tabii ki yine e, çok büyük bir tur, yani tur neredeyse cebinde olarak Litvanya'ya gidiyor. Tabii futbolda her şey belli olmaz ama iki e, futbol ekolü arasında Litvanya, Polonya ciddi bir fark var. İki takım arasında çok ciddi bir kalite farkı var ve ev sahibi takım burada ilk maçtaki dezavantajı sebebiyle oyunu zaman zaman riske etmek durumunda. O yüzden Lech Poznan tarafına bana göre yine yakın bir karşılaşma. Özellikle ev sahibi de zaman zaman riskleri alacaktır. E bunu da düşündüğümüzde açıkçası konuk takımı yine bir golü var gibi gözüküyor. Ben ikinci golünde zorlayabileceğimizi düşünüyorum sevgili dostlar. Deplasman bir buçuk üstün bir elli üçlük bir oranı var. Aklınıza yatıyorsa bana göre e, Perşembe gününün güzel değerlendirilebilecek oranı da yine cazip tercihlerinden e, biridir. Galibiyetine gitmiyorum. Şimdi ev sahibi erken bir golle başlar. Karşılaşma farklı yerlere gider vesaire. Belli olmaz. Dediğim gibi konferans elemeler her şey olabilir. O yüzden deplasman bir buçuk üst olarak değerlendirdim burada. Devam edelim. Rosenborg'la Crusaders mücadelesi. E, ilk maç e, Kuzey İrlanda'da iki iki bitmişti ki Rosenborg gerçekten son dönemde çok gollü karşılaşmalar oynuyor. Özellikle Çok geriye düşüp böyle e, sonradan comeback yapmasıyla da meşhur bir takım haline gelmeye başladı. İşte son lig maçında Odds B K'ya karşı kendi evinde iki sıfırdan üç iki çevirdi kaç-, e, karşılaşmayı. Yine Kuzey İrlanda e, temsilcisine karşı dediğim gibi deplasmanda ki kendinden çok daha zayıf bir rakip iki gol gördü kalesinde. Yani Rosenborg maçları iyice gollü geçmeye başladı. Çünkü gol yolunda gerçekten etkili bir takım ama savunma zafiyetleri de yüksek bir takım. Şimdi burada tabii ki tur yeniden başlıyor ama iç sahada Rosenborg taraftar önünde. Burada önde oynayacaktır. Yine kazanmak için daha ilk düdükle birlikte rakibin üzerine gidecektir. İşte bu savunma zafiyetlerinden kaynaklı belki yine e, konuk takım burada skor üretebilir diye düşünüyorum sevgili dostlar ama Rosenborg da gerçekten hızlı başlarsa devamında getirebilecek bir takım. Bence yine gollü bir e, karşılaşma izleriz diye düşünüyorum burada. İkinci maçta bence gollü olacaktır. Doğrudan iki buçuk gol üstüne gittim. Tabii ki Rosenborg ağırlıklı düşünüyorum ama işte o savunma zafiyetleri de beni ürkütmüyor değil. Burada toplamda üç golü görmesini bekliyorum karşılaşmanın. bir kırk birlik orandan dilerseniz iki buçuk üst te-, tercihini burada kullanabilirsiniz sevgili dostlar. E, Niederkorn Midtjylland maçı. Burada da Midtjylland'ın ilk maçtan iki sıfırlık bir avantajı var. Yürüye yürüye kazandı diyebiliriz. İki tane atarak çok da sıkmadı kendini. Hep söylediğim bir şey vardı sevgili dostlar, biliyorsunuz. Rüzgarı arkasına alan, böyle iyi gitmekte olan takımların en azından bir süre böyle yanında olmakta fayda var. Şimdi Midtjylland da sezona üç galibiyetle başladı. üç maç üç galibiyetle başladı. Yani üç resmi maçının üçünü de kazanmayı başardı Danimarka temsilcisi. Tabii ki işte ilk üç maçın üçünü de ev sahibi olarak oynaması, iç sahada oynaması, bunlar da önemli bir faktör ama burada yine iki takım arasında çok ciddi bir kalite farkı var. Bu ilk maçta da çok net bir şekilde gözüktü. Hani e, Liechtenstein takımı burada kendi evinde oyunu ne kadar risk eder, Midtjylland'ın çok üzerine gider mi açıkçası bilmiyorum. Hani biraz daha temkinli başlayıp sonradan riskler alır. Yani bu konuda çok e, açıkçası şu andan öngöremiyorum ama yine bence kalite farkının burada da ön plana çıkması lazım sevgili dostlar. Ben Midtjylland'ın e, bir galibiyet daha alarak turu geçeceğini düşünüyorum. Deplasmanda da kazanmasını bekliyorum. Maç sonucu iki tercihine gittim burada. bir otuz yedilikte bir oranı var sevgili dostlar. Bunu da aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz diyelim. Geçelim Adana Demirspor Cluj maçına. Temsilcimize başarılar dileyelim. Keza Beşiktaş'ta yarın Arnavutluk deplasmanında olacak. Onlara da başarılar dileyelim. Şimdi burada kamuoyunun e, Adana Demirspor üzerine çok ciddi bir beklentisi var. Hatta turu rahat geçeceğini falan e, düşünen çok ciddi bir kesim var. Ya tabii ki ilk maçtaki görüntü de biraz bunda, e, ilk maçtaki görüntünde ben bunda payı olduğunu düşünüyorum. Yani Demirspor çok üstün bir oyun oynadı. İşte zaten golü de buldu ki e, fazlasını da atabilirdi rahatlıkla. Kaçırdığı pozisyonlar var. Ya Cluj eski, eski, eski gücünden kabul ediyorum. Biraz uzak gözüktü ama bakıldığında ne olursa olsun Avrupa tecrübesi yüksek. Yıllardır bu seviyelerde oynayan, hatta Şampiyonlar Ligi'nde yine e, gerek Şampiyonlar Ligi gerek UEFA Avrupa Ligi'nde yıllarca e, mücadele etmiş bir takım Cluj. Yani ne kadar güç kaybederse kaybetsin buraları oynamayı iyi biliyor ve bence tur kesinlikle hala bitmedi. Tabii ki Demirspor Müthiş taraftarın önünde çok istekli, arzulu bir şekilde başlayacaktır karşılaşmaya ki favori gibi de gözüküyor karşılaşmaya çıkarken. Yani Adana'da işi bitirme ihtimali yüksek ancak e, çok önde oynayacak bir Demirspor olacak. Mutlaka geride boşluklar verecek bir Demirspor olacağını da düşündüğümüzde ben açıkçası burada e, Cluj'un de skor üretmesini bekliyorum sevgili dostlar. Yani bir deplasman golü burada. Biraz belki kamuoyunun aksine biraz ters bir tercih olacak ama deplasman golü beklentim var. Ee, burada deplasman sıfır buçuk üst tercihine gittim dolayısıyla bir kırk birlikte bir oranı var. Yani tabii ki Demirspor'da iç sahada bir tane en azından atamaz mı? Bence atacaktır. Yani dilerseniz karşılıklı gol var olarak alıp oran da yükseltebilirsiniz ama zaten bir kırk birlik oran bence yeterli bir oran. Yani dileyenler dediğim gibi biraz daha yüksek orana gitmek isteyenler K G var olarak da değerlendirebilirler. Benim önceliğim deplasman atacağı gol oldu burada. Sevgili dostlar diyelim, devam edelim. Luzern Djurgården maçı. İlk maçtan Luzern'in deplasmanda aldığı çok önemli bir avantaj vardı. iki birlik yani turun kapısını ciddi şekilde aradı. Burada İsviçre'de tabii ki e, çok ciddi şansı var artık ama Djurgården'da ne olursa olsun çok yabana atılmaması gereken bir takım ve Luzern'de yine son e, oynadığı lig maçında da gördük ki savunma zafiyetlerini hala da çözebilmiş bir takım değil. Zaten İsviçre Ligi biliyorsunuz genelde gollü maçlara sahne olan, savunma güvenliğinin ikinci planda kaldığı bir ligdir. E, burada da Djurgården dediğim gibi hücum gücü yüksek bir takım, kazanma zorunluluğu var. Kazanması lazım. En kötü ihtimalle tek farklı kazanıp turu uzatması lazım. O yüzden varlarıyla yoklarıyla burada oynayacaklardır. Luzern'in zaten avantajı da var. Üzerine gelen Djurgården'a karşı skor etme ihtimali iç sahada çok yüksek gözüküyor. Yani yine bir karşılıklı gol var beklentisine bu maçta bence girebiliriz sevgili dostlar. Ee, karşılıklı gol varında bir elli ikilik bir oranı var. Bunu da dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Diyelim son maçımıza geçelim. Vitória Guimarães'le e, Celje karşı karşıya geliyor Slovenya takımı. İlk maçta burada çok enteresan, çok gollü bir maç oldu. Guimarães deplasmanda dört üç yenmeyi başardı. Yine çok önemli bir avantajı aldı ve Portekiz'e geldi. Ben Portekiz'de de işi sıkı tutarak açıkçası e, bu, bu kadar da artık büyük avantajı varken işi bitirmesini bekliyorum. Yine konuk takım zaman zaman riskler almak durumunda kalacaktır. O yüzden Guimarães tarafında olduğum bir karşılaşma. Burada da ev sahibinin atacağı iki golü sizlere önerebilirim sevgili dostlar. bir kırk beşlik orandan ev sahibi bir buçuk üst olarak dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Burada da hani konuk takım yine ilk maçta skor etmeyi başardığından tam üç gol bulduğundan da belki yine gollü beraberlik olabilir diye doğrudan Guimarães galibiyetine gitmedim. Ev sahibinin tam, takım gollere yönelmekte fayda gördüm açıkçası. Bu son tercihimizi sevgili dostlar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ee, yeni videolarda sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.